Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bisiklet turuna çıkmıştık. Yarış yapılacak. Eriklice'den Şarköy'e. Bir önceki videoda zaten belirttim. Bu da onun devamı. Şu anda ekip halinde. beş altı bisiklet. Arkada kaç kişi var bilmiyorum. Arada sırada elimi çevirip çekiyorum öyle.
Zaten yani çok iyi değil. Olacak iş mi var?
<laughs> Basına şu anda demeç veriyorsun. Doğru söylüyor.
Çok güzel bir etkinlik.
Evet. Soldan Mustafa Bey.
Soldan, soldan, soldan.
Evet, doğru ekleyeceğiz. Ha, doğru, aynen.
Çok kötü değil ya, yollar kötü değil.
Evet.
Güzel görünüyor.
Bu bize sıkıntı yaratacak galiba. İnşallah ileride yol genişler de geçeriz. Durursa da yavaşlarsa da bizi tehlikeye sokar. Yani sıkıntılı.
Ağrı götürelim geçelim ben.
Ben geçtim de. Yol tehlikeli ve dar. Yapabilirlerse arkadaşlar. Neyse, ben atlattım o sıkıntıyı. Riski göze aldım. Aradan geçtim. Buranın yolları gördüğünüz gibi tabiatla iç içe. Yani tek korkum köpek. Köpek olmasa tek başına her zaman gelip de dolaşılacak, video çekilecek. Tabiatla baş başa olacak yerler. Harika, bence güzel. Şu köprüyü açtım mı ondan sonra Eriklice sınırlarına giriyoruz. Acaba yarışa katılsam mı? Fena gitmiyorum aslında. Eriklice göründü. Yol sıkıntılı biraz.
Evet. Eriklice sahildeyiz. O deniz çok güzel. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir deniz var. Harika, sanki beni çağırıyor. Yine de gel diyor yani. Keşke Şarköy'de de yapılsa bisiklet yolları da.
Yani sadece bisiklet işine ayrılan.
Denizin bayraklarına bak. Aynen her yerde olması lazım bisiklet yolları. Kolay gelsin. bin dokuz yüz doksan yılında askere gittim, bin dokuz yüz doksanda. Askere gitmeden önce şurada çay bahçesinde Kadir Hasgot'un çay bahçesi açmışlardı. Orada garsonluk yapmıştım. Şu anda oraya yaklaştık galiba. Evet, yaklaştık. Kayıkların olduğu yer. Burada da bir anım, anım var yani. Orada bir dakika kadar mı? Üç hafta böyle bir şey. Çay bahçesi de şurasıydı. Asfaltın bittiği yerde. Orada takılmıştım. Söz konusu çay bahçesi burasıydı. Şu anda atıl durumda duruyor. Burasının popüler olduğu zamanlardaydı. doksan yılında süperdi. Şu anda ondan bir eser kalmamış. Kötü bir durum. Evet arkadaşlar, Eriklice'deyiz.
Atatürk yolunda resim çekiyoruz abi.
Eriklice sahili. Tamam, problem yok. Yürü be Tayfun be, kim tutar seni be? Depara kalktın.
Düz yolu buldu nasıl?
Tabii yağ gibi yol. Bizim Şarköy Belediyesi de şöyle asfalt işine geçse, parke taştan vazgeçse. Parke taş mahvediyor bisikletleri ya. Asfaltta yağ gibi kullanıyorsun bisiklet. Kendi gidiyor.
Burada birkaç tane restoran var. İşte akşamları bazen buraya yemeğe gelenler oluyor. Biz de gelmiştik bir ara. Birkaç defa. Eriklice. Evet. dört, beş, altı, yedi bisikletliyiz.
Atatürk'ümüze geldik ha.
İki tane de üçkağıtçı var aramızda.
Ayda. Abi ne
Üçkağıtçı abicim öyle ne yani?
O yarış değil mi abi?
elli iki yaşında adam burada bisiklet koşturuyor. Siz minibüsle geliyorsunuz.
Ayda.
He? Yalansa yalan de. Bir de kafalamışız minibüsçüyü. Tıngır mıngır gidiyorsunuz.
Minibüsçü bizden.
Sizden değil mi? He, biz yırtalım kendimizi gideceğiz diye.
Günde yüz kilometre ideal. İdeal.
seksen yüz kilometre dört beş e, saat sürünce yeter aslında.
Fazlasını yapmayacaksın, yüz kilometre.
Evet Mustafa Bey.
Ya günde beş saat dediğin gibi bravo, beş saat süreceksin.
Evet, maksimum. Ya ortalama yirmi ile gidince yeter.
Yeter.
Dinleneceksin, içe, şehri gezeceksin, tamam mı?
Madem öyle eskiye bisiklet kültürüne tekrar geri dönelim şarkı olarak. Ben de bisikletimi geri alayım.
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'e Anma ve Gençlik Bayramı için e, pedallıyoruz bugün.
Evet, bir konuşma yaparsanız. Takipçilerimiz için bir konuşma yapın millet.
E, atamızın önünde e, bir resim çekeceğiz. Emre bir kişi olsaydı sen de katılırdın ama. Bir fotoğraf çeker misin bizi üstadım? Evet, bizim ticaret Uludağ içecek bizi çekiyor.
Bunu da Bursa'dan geldi sırf bizi fotoğraf çekmek için.
Gel abi sen de böyle gel.
Bursa'dan.
Yok yok. Bak sen de seni de çekiyor bak.
Aşağı inmem lazım.
Evet, bizi çekeni değil mi?
Evet. Hazır mısınız?
Biz hazırız. Sen hazır mısın?
Abi köpekleri çekelim.
Çekiyorum.
Evet.
Çek.
Çek.
Bir daha çekiyorum. Yine ne olur ne olmaz.
Ben dışarıda kalmadım değil mi?
Çektim.
Bu adam çıktı mı?
Çekiyorum çek. Gayet güzel herkes çıktı.
Çıktı mı bu adam?
Çıktı. Yandan almış. Herkes çıktı.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun. Sağ olun. Bizim ticarete teşekkür ederim. Uludağ ha. Abi köy içinde bir çay içelim.
Tamam Mustafa Bey, biz, siz bir şeyler söylemek isterseniz.
Ee, şimdi Eriklice, Şirin Eriklice'mizde, mahallemizde bir çay içeceğiz efendim. Güzel bir kahvemiz var orada, çınar altında.
Evet.
Tavşan kanadı.
Ondan sonra yediyi bekleyeceğiz. yedide de e, yarış ve e, Şarköy dönüş var.
Evet.
Ona katılacağız. Kaymakam beyleri bekleyeceğiz. Belediye başkanımız gelecek.
Tamam.
E, jandarma komutanımız gelecek.
Abi yarışma. Evet.
Evet abiciğim.
Sizler de katılacak mısınız? Hı?
O kadar sallandık ki gençler.
Sizler de biz, bizimle gelin olur mu?
Gidelim şimdi bir çayımızı içelim.
Tamam.
Yok mu?
Eriklice'miz böyle.
Yok.
Ee, Şarköy'ümüzün yüzde işletmecilerinden Mustafa Bey'iz. Açıklama yaptım sizlere.
Bu sene çok katılım yok.
Biz de
Seneye daha inşallah olacak.
seneye katılım biraz fazlalaşacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
De ben bu bayırı nasıl çıkacağım bu bisikletle şimdi? Vitesi düşürmeden.
Yürüyelim.
Yürüyerek mi? <laughs>
Sen videodan kesiyor musun?
Kesmiyorum ben. Stampone ne varsa onu çekiyorum.
Ne? Spontane mi?
Spontane, stampone neyse ben onu beceremiyorum söylemesini. He?
Spontane.
Spontane onu ezberlemem lazım. Tabii onu beceremiyorum ben. Öyle bir şey varmış da.
Doğallığın yeter, boş ver.
E, o kelimeyi çok beceremiyorum. Her neyse anlayan anlar zaten ya. Şöyle eski evleri çekelim. Merhaba. Evet, Eriklice merkezdeyiz. Eriklice bir kısa bir tur da yapayım. Şöyle tanıtmış oluruz Eriklice'yi de. Eriklice böyle görmüş olduğunuz gibi eski evlerden oluşuyor. Eski bir köy. Güzel bir görüntüsü var. Gelmişken burada camiye bir girelim, namazı kılayım. Bismillah. Burası Eriklice Camii. Güzel bir cami. Evet, şurada bir namazımı kılayım ben. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Camiden çıktım. Herhalde cenaze varmış. Bir kalabalık var. Cenazeden dönüyorlar.
Nerede? Yukarıdan mı geliyor?
Evet, Eriklice.
Zaten görürsen aşağı doğru in. Bulamazsan gelirim.
Şimdi başlama yerine doğru gidiyoruz. Orada yarış başlayacak. Şarköy'e doğru. Artık pedallara güvenenler ön plana çıkacak.
Oo.
Katılım var yani.
Ağam sen yarış bisikleti bulmuşsun ya. Necmet'e bak sen lan bu.
Yarış başladı mı ben de bilmiyorum. Start da verilmedi ama herkes şimdi kafasına göre gidiyor. Belki de yarışın başlayacağı yere.
Almanya'da biter. Almanya'da bitecek yarış.
Emre bak aldı başını gidiyor.
Yani abi sağ taraf, sol taraf açık olabilir o.
Şeyi ayarlayın kaymakam
Ben de kopayım gideyim ya. Çekimi. Yok. Neyse ben videoyu bitireyim de iki elle kullanayım. Belki derecede yaparız.